İngilizler öyle istemiyor. Temmuz otuz bir gün var. Ağustos otuz bir gün var. otuz bir gün otuz bir gün ikisinde de var. Niye? Jules Caesar. Sezar'ın ismi Jules'dü. July. Yani Temmuz. Jules July'da otuz bir gün oluyor. Tamam mı? Ağustos'ta Ağustos Ağustos. O da bir kral ismi. Jules Caesar otuz bir gün olacaksa Ağustos da otuz bir gün olacak diyor. otuz bir gün otuz bir gün Temmuz'da Ağustos'ta oluyor abi. Bütün saatlerimizi neye göre ayarlıyoruz? Meridyenlere göre. Peki baş meridyen neresi abi? Meridyenler arası kaç dakika? dört dakika. yüz on bir kilometredir. Sıfır meridyeninde Greenwich gözlem önüne göre alınır. İngiltere'de. Bütün saatleri de ona göre ayarlarız. Her şey İngilizlerin istediklerine göre olur abi. E niye İngiltere? Mesela niye Yunanistan değil de? Niye medeniyetlerin beşiği Türkiye değil de? Mesela niye İstanbul'a göre, Ankara'ya göre alıyor? Hayır abi, İngilizler her tarafı almışlar. Güneş batmayan ülke deniyor oraya. Sömürgede. O yüzden sana diyor ki Doğu. Sen ona göre Doğu oluyorsun. Çünkü Doğu'nun da biraz daha ötesinde Orta Doğu diyor sana. Bak geçen gün bir kadın da güzel söyledi onu. Çok güzel söyledi. Çok ünlü bir yazardı. Avrupa'ya gittiğim zaman Orta Batı'ya gittim diyor. Biz Orta Batı diyor muyuz? Orta Batı deyince komik oluyor değil mi? Mesela Uzak Doğu diyor. Neye göre uzak? Kime göre uzak abi? Mesela Bridge var. Biliyorsun oyun. Köprüye göre yaptılar. Orada Galata Köprüsü var ya. Açılıyor, kapanıyor. Yani karşısıyla ben bir köprü kurayım diye Bridge oyunu oluşturdular. Onları bulan İngilizler bütün konvansiyonlarında yapanlar da ve Amerikalılar. üç yüz altmış beş gün altı saat. Ömer Hayyam bir takvim yaptı. kırk iki dakika şaşıyor. Şu andaki takvimden daha iyi. Niye onu kullanmıyoruz? Çünkü Ömer Hayyam onlara göre doğudaki bir adam. Metafizikte de, şairde de, her şeyde çok üstün bir adam. Niye onu kullanmıyoruz? Çünkü